Verbs.
Verbs.
Fiiller.
Write.
Write.
Yazmak.
He writes stories in his free time.
Boş zamanlarında hikayeler yazıyor.
Read.
Read.
Okumak.
Let's read and finish this book.
Hadi okuyalım ve bitirelim bu kitabı.
Teach.
Teach.
Öğretmek.
Can you teach me how to fish?
Bana balık tutmayı öğretebilir misin?
Listen.
Listen.
Dinlemek.
He enjoys listening to pop music.
Pop müzik dinlemekten keyif alır.
Learn.
Learn.
Öğrenmek.
We learn new things every day.
Her gün yeni şeyler öğreniyoruz.
Think.
Think.
Düşünmek.
I often think about my future goals.
Sık sık gelecekteki hedeflerimi düşünüyorum.
Understand.
Understand.
Anlamak.
I don't understand this math problem.
Bu matematik problemini anlamıyorum.
Smell.
Smell.
Koklamak.
Louis loves to smell fresh flowers in the garden.
Louis, bahçedeki taze çiçekleri koklamayı seviyor.
See.
See.
Görmek.
It is far away, but I can see it.
O uzakta ama onu görebiliyorum.
Look.
Look.
Bakmak.
Look, there's a rainbow in the sky.
Gökyüzünde gökkuşağı var.
Feel.
Feel.
Hissetmek.
He feels tired after work.
İşten sonra kendini yorgun hissediyor.
Say.
Say.
Söylemek.
They said the movie was amazing.
Onlar, filmin inanılmaz olduğunu söylediler.
İfadenin kime söylendiği net olmayan, muhatap olarak özel bir şahıs belirtilmediği durumlarda, İngilizce konuşurken, say fiili tercih edilir.
Tell.
Tell.
Söylemek.
Please tell us about your experience.
Lütfen bize tecrübenizi söyleyin.
Tell, birisine bir bilgi aktarıldığında kullanıldığından, ardından her zaman o bilgi muhatabı gelir. Söyle bana, söyle bize gibi. Ve bilginin aktarıldığı kişi yani muhatap önüne bir edat konulmaz.
Speak. Speak.
Konuşmak.
Don't speak all at once.
Hep bir ağızdan konuşmayın. Hepiniz bir kerede konuşmayın.
Speak genellikle iletişim kurma veya bir konuda konuşma anlamındadır. Ayrıca bir kişinin bir dilde yetenekli olup olmadığını ifade etmek için de kullanılabilir.
Talk.
Talk.
Konuşmak.
I need to talk to somebody.
Birisiyle konuşmam lazım.
Speak gibi konuşmak anlamında kullanılır ancak daha gayri resmidir ve dil bilmek anlamında kullanılmaz.
Come.
Come.
Gelmek.
Come here, buddy.
Buraya gel buddy.
Enter.
Enter.
Girmek.
I enter the building through the main door.
Binaya ana kapıdan giriyorum.
Exit.
Exit.
Çıkmak.
To exit the building, follow the signs.
Binadan çıkmak için tabelaları takip edin.
Follow.
Follow.
Takip etmek.
The secret agent is closely following target.
Gizli ajan hedefi yakından takip ediyor.